Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ee, koyduğum aşağıdaki videolarda yorumlara silindir kapak contasının yandığını nasıl anlarız, nereden biliriz falan diye yorumlar var. Ee, bazı videolarda da nasıl tespit edersiniz videoları var YouTube'da. Bir sürü video var yani. Benim de böyle bir aletim var arkadaşlar. Bu Alman malı. Böyle bir sıvısı var. Bu sıvıyı şu seviyelere kadar dolduruyoruz. Şu seviyelere kadar dolduruyoruz. Suyun içindeki buharı soğutuyoruz. Yani genleşme bidonu, yedek su deposunun içindeki, yedek su deposunun içindeki buharı soğutuyoruz bu şekilde. Şimdi araba biraz çalıştı, ısındı. Hortumlar taş gibi oldu. Normalde taş gibi olmaması gerekiyor. Çok fazla çalışmadı bu araba. Egzozdan çıkan dumanı da göstereceğim size bu anlatımların sonunda. Şimdi aracı stop edeceğiz. Buradaki e, aksiyonu seyredeceğiz. Bu yedek deponun içinde nasıl bir aksiyon oluşuyor arkadaşlar. Contası yanmış araçta onu seyredeceğiz. Arabayı stop ediyorum. Bir dakika. Şimdi e, arabayı stop ettik. Yaklaşalım buraya. Yaklaşalım yaklaşalım. Tısırtı sesi geliyor mu? Sesi duyuyorsunuz değil mi? Şimdi bu kapağın içinde termostat oluyor şurada. Bütün arabalarda burada termostat olur. E, hortumu da göstereyim size. Şu su hortumunu göstereyim. Sıkamıyorum. Taş gibi olmuş. Bütün arabaların genleşme bidonlarında, kapaklarında termostat olur. Bu termostat ne işe yarar? E, motor içindeki e, genleşme örneğin iki barı geçtiği zaman termostat devreye girer, açılır ve biraz sıkışan havayı tahliye eder. Neden? Hortumlar, e, radyatörler, sıvının gezdiği yerler patlamasın diye. Tabi e, normalde standart şartlarda çalışan bir araçta o seviyelere gelmiyor. Neden? Çünkü termostat açıyor, ısınan su radyatör dolaşıyor, soğuyor, soğuk su motora geliyor. Bu döngü, kısır döngü devamlı sürekli devam ediyor. Şimdi bunu açınca sesi dinleyin. Normalde bu kadar aşırı olmaması gerekiyor. Bakın. Yavaşça açayım bu biraz çünkü O-ring var arasında. Sesi duyuyorsunuz. Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Ses hala devam ediyor. Şu anda ses bitti. Bu kadar uzun şekilde tıslama olmaması gerekiyor. Şimdi bu kadar uzun şekilde tıslama olmaması gerekiyor. Ee, benim aldığım aletimin içine ben sıvıları dolduracağım şimdi buradan. Bu sıvı kimyasal bir sıvı arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Motorun soğutma sıvısına eğer karbondioksit karışmış ise, biraz fazla oldu.
Arabayı çalıştır. Motorun soğutma, soğutma sıvısına karbondioksit karışmış ise burada gördüğünüz mavi sıvı sarı olacak. Eğer karışmamış ise e, yeşil olacak. Açıyoruz suyu. Buradan çıkan buharı görüyor musunuz? Buradan küçük bir buhar çıkıyor. Evet, gözüküyor. Şimdi onu soğutturuyorum ben. Oo, daha hemen bir kere solumada sarardı. Bu conta gitmiş. Şimdi üsttekine de bakacağız. Gördüğünüz gibi o da sarardı arkadaşlar. Bu neden sararıyor? Soğutma sıvısına stop et. Soğutma sıvısına e, karbondioksit karıştığı zaman bu kimyasal bu rengi alıyor. Şimdi e, içinde şu anda bunun karbondioksit var. Karbondioksit nereden karışıyor? Silindir kapak contası yandığı zaman pistonun üzerindeki patlayan gaz suya karışıyor. Orada karbondioksit oluşuyor ya patlayınca gaz. Suya karışıyor. E, suyu da soğuttuğumuz zaman bu kimyasalın içinden geçtiği zaman oradaki hava aynen bu rengi alıyor. Şimdi ben bunu tekrar oksijenle gördüğünüz gibi aldığı zaman komple her yerden sıvıya oksijen giriyor. Buna oksijen girdiği zaman buna oksijen girdiği zaman bu eski halini geri alacak. Şimdi bakın. Havalandırıyorum oradaki sıvıyı. Renk değiştiriyor şu anda. Buradaki sıvıyı havalandırıyoruz. Havalandırıyoruz. Renk değiştiriyor. Şimdi böyle yeşil olsaydı eğer o sıvı ya da renk değiştirmeseydi sıkıntı yok idi. Bunu daha fazla havalandırdığımız zaman ilk koyduğumuz renge doğru döner. Bu ne anlama geliyor? Bu e, silindir kapak contasının yanık olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Bir de egzozdan çıkan dumana bakacağız şimdi burada. Evet. Renk bu. İlk koyduğumuz renk gibi bir şey oldu. Kaç kere soğuttuktan sonra karbondioksit içinde kalmadı. Oksijene geçti. İlk koyduğumuz renk oldu. Conta yanmış. Sökeceğiz. Nasıl yanmış onu göreceğiz. Çelik contalarda genelde o kadar fazla afaki derecede yanık görünmüyor ama silindir kapağı alüminyum olduğu için çok fazla ışın, ısınmadan dolayı ister istemez hani tahtalar e, sıcakta güneşte kalınca ne oluyor? Böyle bükülüyor ya. O kapak da o şekilde bükülüyor. Contanın arasından patlayan e, gaz suya karışıyor. Hortumları şişiriyor. Bakın hortumdaki şişlik gitti. Hortumdaki şişliğe bakın. Kapağı açınca hortumdaki şişlik gitti. Yumuşadı. Normalde böyle olması gerekiyor. Bundan bir tık sert olabilir. Bundan bir tık sert olabilir. Ama taş gibi olmayacak. Taş gibi olduğu zaman contada zede var. Burayı açtırmıyor olabilir. Termostatını sırtlatmıyor olabilir. Açtırmıyor olabilir. Dışarıya su kaçırmıyor olabilir ama contada zede var.
Bu zede ilerlediği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu zede ilerlediği zaman ee, conta yanıklığına egzozdan su vermeye kadar gidiyor. Hadi egzoza bakalım, egzozda ne var? Arkadaşlar dumanlarla alakalı zaten bir video çekmiştim. Bu da ee, hani contası yanık arabanın sabahleyin çıkardığı, aslında çıkarmaması gereken çıkardığı buhar. Hafif gaz ver. Gördüğünüz gibi beyazımsı artık bu yani. Ver biraz daha. Ver. Biraz daha ver. Ver. Ver gaz. Basılı tut biraz. Bu pistonun üzerine gelen sudan kaynaklanan dumanımsı buhar. Yani antifriz piston üzerinde yandığı zaman bu şekilde bir duman çıkarıyor. Maviye benziyor ama mavi de değil. Gri bir duman. Evet.
Kapağı açtık arkadaşlar. Kapağın içinden bu şekilde bir köpük çıktı. Şimdi bu köpük neden oluyor? Şu gördüğünüz köpük. Gördüğünüz gibi. Şimdi müşteriler müşteriler diyor ki ben arabanın yağını senin dediğin fiyattan ucuza değiştirdim diyor. Bunun sebebi ee, ne Erkan Usta diyor, sen bizi kazıklıyor musun? Demiyor da hani kazıklıyor musun? Dopbay'dan, direktmenden hani Erkan Usta sen bizi kazıklıyor musun ya? Sen bana dedin yağa yüz lira, ben gittim elli liraya değiştirdim yağı. Yoksa sen bizi kazıklıyor musun? Demiyor. Ama ona getiriyor. Şimdi insanlar bilmiyor. Benim orada e, stokta yağ videoları da var. Merdiven altında yapılan yağlar. Ben evde yağ yapıp buraya getirmeyi biliyorum. Ya da on kırk yağın üstüne beş otuz partiküllü bilmem falanca yağ yazmayı biliyorum. Örneğin Liqui Moly yazarım, Motul yazarım. Motul'un bidonu doldurur burada senin önünde koyarım. Kim bilir? Kimse bilmez. Yukarıda Allah biliyor dostum. Ona göre hareket edeceksin. Şimdi e, internetten yağ alıp da başına çok şey gelen çok tanıdığım var. Bazıları da bu videoyu şu anda izliyor. Şimdi bu yağdan kaynaklanıyor. Bu içinde gördüğünüz tortular, buharlar yağdan, yağın kalitesinden kaynaklanıyor. Aşırı ısıya dayanmıyor, ışın, ısınma dereceleri düşük oluyor, buharlaşma dereceleri, tutuşma dereceleri vesaire vesaire. Yani bu baktığın zaman hani e, Laboratuvar ortamında ölçülecek şeyler aslında. Bazen videoda çekip koyuyorlar. Yok şu yağ bu kadar dayanıyor, bu yağ bu kadar kaynayınca bu kadar kayboluyor falan filan. Yani videoları izletmek için çeşitli videolar çekiyorlar. Ben tecrübelerime dayanaraktan hangi marka yağ, hangi araçta ne kadar dayanmış, ne kadar eksilmiş, ne kadar gidiyor, ne kadar zamanda kararıyor, ne kadar kararmadan kalabiliyor. Buna ileride, ilerleyen zamanlarda videolar çekeceğim. Çok çılgın videolar gelecek. Ama biraz kitlemiz genişlesin. Büyüyoruz sayenizde. Onları da anlatacağım size hepsini. Bu yağdan kaynaklanıyor. İşte ben diyorum ya şu kadar para diyorum. Diyor ki ben de ucuz değiştirdim yağı diyor. Falanca yağcıda ucuz yağ koydurdum. Aynı benim senin söylediğin markayı koydurdum diyor. Adam içini bilmiyor ki. Dışında yazıyor Erkan marka yağ. Erkan yağları. Ama öyle olmuyor işte. Onun için ustanıza güvenin. Ben bunu size buradan her zaman söylüyorum. Ama güvenilecek ustaysa güvenin arkadaşlar. İnsanoğlu çiğ süt emmiş. Yani herkes doğru olacak diye bir kaydı yok. Herkes kötü olacak diye de bir kaydı yok. İlk öncelikle ustanız bu mesleği böyle aşkla yapacak. Kalpten gelecek. Ondan sonra sen bak arabadan gelecek verimi. Arabayı bozan iki kişi. Birincisi şoför, ikincisi yani kullanıcı, ikincisi ise ustadır. Şoförün bozduğunu usta eğer ustaysa güzelce tamir eder, usta şoförün eline verir. Şimdi şoför de yani kullanıcı da kullanıcı da arabası bozulabiliyor. Örneğin yarım debriyaj yaptı, debriyajı yaktı. Tamire gitti. Usta dedi ki tamam baskı baltayı değiştirelim gönderelim. Hayır. Volantı da kontrol edecek. Edilmesi gereken birbirleriyle zincirleme çalışan malzemeleri, kombineli çalışan malzemelerin hepsini kontrol edecek. Onu kontrol etmezse o baskı baltanın ömrü yarı yarıya gider. Çünkü volant yandı. Volantın suyu kaçtı. Vesaire vesaire. Yani bunlar derin konular. Anlatılacak, anlatılınca çok konuşulacak şeyler de. Ee, bu yağı kısaca hemen size burada özetleyeyim istedim. Buradaki buharı. Hadi videomuza geçiyoruz. Yani videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi burada da ben pistonu da göstereyim dedim size. Gördüğünüz gibi zaten bariz belli. Hangi pistonun sıkıntılı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Heh. Bu parlak olan, parlak olan silindir contası yanmış olan silindir. Diğerleri içi siyah. Normal patlama olmuş. Buraya su karıştığı için, su da nereden karıştı? Şuradan yanıyor. Bu su kanallarından, su ceketlerinin olduğu kısımlardan piston içine karışıyor su. O zaman ne oluyor? Piston içine karışan su burada patlıyor, yanıyor. Egzozdan dışarıya gidiyor. Egzozdan dışarıya gidiyor. Bu da katalizör bu arada. Egzozdan dışarıya giderken de katalizörün içinde tabi su yanınca ne oluyor? Büyük bir buhar oluşuyor. O büyük buhardan dolayı egzozda bir duman görüntüsü oluşuyor arkadaşlar. Bundan dolayı contanın yandığını oradan ayırt edebiliyoruz. Şimdi burada contanın yandığını zaten gördük. Parçalarını da gördük. Zincirini falan da size gösterdim ben. Parçaları yıkayacağız. Toplamasını da bir dahaki videoda yapacağız. Hadi bakalım parçaları yıkamaya geçiyoruz şimdi.